Sihirli içecek getirdim bunlara. Bunları içsinler, benim gibi yemyeşil olsunlar. Şuraya bırakayım, bunu fark ederler alırlar. Ben hemen saklanayım.
Ah. Ay.
Baba ben çok susadım.
<laughs>
Evet. Bir şuradan su alalım.
İyi tamam, ben de susadım. Hadi beraber gidelim de. Ben de içeyim. Ay. Yoruldum. Aa, bu ne?
Aa, bu da ne? Evet.
Kim koymuş bunu buraya?
Annem de koymuş.
Ay ne güzel duruyor değil mi?
Evet. Bir bardağı dolduralım mı?
İçelim mi?
İçelim.
Hadi.
İçelim.
Hadi çocuklar bardaklar alın içeride içelim hadi bakalım.
Tamam.
Aman aa, altında da neler var bakalım.
Aa, çok güzel.
Vay. Of. Vallahi çok güzel benziyor, çok güzel ha.
Evet.
Ama biraz da şüphe yok değil içimde. Gene de içeceğim.
Hı hı.
Vay bak hani rengi de yemyeşilmiş.
Evet.
Aa, limon aromalı ha.
Oo.
Uf. Dur bakalım şuradan yok ya direkt açalım boş ver pipeti ya değil mi?
Evet.
Fatma açar mısın şunu kızım? Vay. Of. Güzel de kokuyor ha.
Wow.
Vay. Az az içelim tamam mı? Ne olur ne olmaz.
Hı hı.
Herkese eşit mi? Vay, kapat Fatma şunu. Dur hep beraber içelim. 1, 2, 3 diyelim tamam mı? 1, 2, 3. Oo, tadı da çok güzelmiş.
On.
Size de bir şey oluyor mu?
Hı.
Aa, her yeri yeşil görüyorum.
Ana.
<laughs> Her yeri yeşil gözüküyor.
Baba gözleri niye kızarıyor? Evet.
Vallahi sizinki de. Aa, ben her yeri yeşil görüyorum ya.
Ben de yeşil.
Ay. Ah.
Aa, bu kapı neden açık ya? Kim açtı bu kapıyı? Aa, kapıyı açık unutmuşlar. Bunların ses soluğu çıkmıyor. Ne yapıyorlar acaba? Burada kimse yok. Burası da yanmıyor. Buradalar herhalde. Çocuklar, Ahmet, Hulusi. Aa, bunlara ne olmuş böyle ya? Allah Allah. Ahmet, Hulusi, Fatma. Ya bunlar yine zombi olmuş.
Ahmet.
Ah.
Hulusi. Hadi kendinize gelin. Şunlara bak, yemyeşil olmuşlar ya. Ahmet hadi kalk. Ne oldu size böyle? Yine zombi mi geldi? Bu ne ya? Bu içecek de ne?
Anne bizi korusun.
Bu içecek mi yaptı yoksa sizi? <gasps> İnanmıyorum ya. Ahmet ne oluyor? Ha, ne oluyor size ya? Kendinize gel.
Bizi kurtar canım.
Anne.
Canım bizi kurtar.
Tamam sizi kurtaracağım ama nasıl kurtaracağım ben sizi?
Bizi kurtar.
Aa, tamam tamam hadi siz yatın, gelmeyin hadi. Ben bir çare bulurum size. Hadi gelin yatın. Hadi bakalım yatın, ben çare düşünmem lazım. Sizi nasıl iyileştireceğim ben? Ahmet. İyice zombi oluyorlar bunlar ya. Ne yapıyorsunuz ya? Kendinize gelin. Aa, şunların hareketlerine bakın ya.
Hadi bizi kurtar canım.
Tamam tamam. Bir çare düşünmem lazım. Geliyorum. Durun bekleyin, şu kapıyı örteyim en iyisi ben. Aa, ne yapacağım ben bunları nasıl düzelteceğim ya? Şu mutfağa bir gideyim bakayım. Ne yapabilirim acaba? Evet, aklıma bir fikir geldi. Ayran yapsam acaba zehirlerini alır mı? İçindeki zehri alır. En iyisi ben ayran yapayım. Evet, ayranımı yaptım. Bakalım işe yarayacak mı? İnşallah işe yarar. İçindeki zehri almam lazım. Ayran en iyisi, zehri alır. Hadi bakalım şöyle azar azar doldurayım. Evet, bu kadar yeter. Hadi bakalım içirelim. Acaba nasıl içecekler? İçecekler mi ki? Acaba nasıl içireceğim onlara? Bakalım ne yapıyorlar? Yavaş yavaş açalım bakayım. Aa, bunların haline bak. Ahmet nereye yattın sen öyle? Ay inanmıyorum ya. Durun durun durun, ben size ayran yaptım. Şimdi kendinize geleceksiniz. Durun bakalım. Durun durun. Ben size şimdi ayran içireceğim. Al bakalım Ahmet. Aç ağzını. Evet, Ahmet'e içirdik. Hulusi'ye içirelim biraz da. Hulusi aç ağzını. Aç anneciğim. Fatma. Fatma anneciğim. Öyle nasıl içeceksin? Dur bakalım deneyelim, içebilecek misin? Heh, tamam. Nasıl, düzelme var mı? Ahmet kendine gel hadi. İşe yaramadı mı yine? Ne oluyor? İşe yaradı mı?
Güzelim başım nasıl ağrıyor.
Fatma ne yapıyorsun ya? Fatma. Çocuklar ne yapıyor bunlar ya? İnanmıyorum. Aa. Ya ayran da mı işe yaramadı acaba?
Ahmet hadi ya kendinize gelin. Aa. Ay ne oluyor? Aa, çıkaracak galiba. Zehri çıkarıyor. Hadi işe yaradı inşallah. Hadi bakalım. O çıkar. Ay. Ay bu da gidiyor. Sen. Hadi. İçindeki zehri dökün. Çıkarın zehirleri.